Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kuru yemiş standı yapıyoruz. Malzemelerimiz kağıt, iki tane kağıt bardak, üç tane de kağıt e, ta- tabak e, ve bir tane silikon silikon tabancası. S- Standa başlamadan önce babamdan yardım istedim. İzlemede kalın. E, videoyu durdurdun mu? Ben koyayım baba. İlk alttan. Gitmiyor.
Evet, bu silikon sıcak olduğu için çocukların oynaması yasak değil mi? Bir büyüklerden yardım istemeleri gerekiyor.
Evet. Evet de herhalde bizim silikon dandik çıktı, çıkmıyor.
Isınması lazım, biraz bekleyeceğiz.
Is ısınması mı lazım?
Evet.
Çünkü ben, ben gördüğüme göre videolarda böyle çıkıyordu. Sen sana birader. Ben size öğretiyorum. İlk önce siz de yapabilirsiniz. Tabii ki de evde şeyiniz varsa, silikon tabancanız olabilir.
Bir büyüklerden yardım alınması gerekiyor değil mi?
Yapabilirsiniz. Evet. Evet.
Silikonla oynanmaz çünkü.
Evet. Ee, ısındı mı?
Bekliyoruz daha.
Düşünsene ki lak diye bir çıkıyormuş silikon. Aa! Dayımınki neden bu kadar şey olmuyordu ki? Dayım, dayımınki hemen çıkıyordu.
Isınmadı ama daha ısınması gerekiyor.
Şey, dayımın dayımınki kullan, kullanıldığı için mi öyle çıkıyor hemen?
Evet.
Ha, biz daha yeni kullandığımız için tabii ki de kaç dakika be- bekleyeceğiz. Hadi. Hadi sene. Herhalde bize silikon tabancası kafa tutuyor. Hadi sene.
Isınması lazım babacığım. Biraz bekleyeceksin.
Neyse işte o sıraya kadar ben de şurada durayım.
Burayı ben efekt, efekt dedim, hızlandırılmış efektle.
Evet, ısınmaya başladı. Şimdi birazdan olacak.
Ha, çıkar belki şimdi.
Evet, geliyor.
Ha, çıktı. Çıktı ve sonunda. Of. Al, siz alta yapıştırmak istemeyebilirsiniz. Biz sağlam olsun diye şey yapıyoruz. Arkadaşlar siz bunu şeffaftan da yapabilirsiniz. Be- bizim evde e, bu vardı. Allah. Baba şimdi koyalım sen. Ben, bence yeter be baba.
Fazla yanaşma öyle.
Zaten fazla yanaşmıyorum görmek için. Bence bu kadar yeter.
Evet, bir tanesi tamam.
Yapıştı. Oo, yapıştı. <laughs> Bunu bunu çıkartamayacağız ki biz.
Evet, bu şekilde kalacak.
Evet, kalacak. Ve şu. Baba daha şu üstünü yapmadın. Üstü, üstünü yapıştırmazsak olmuyor.
Evet, buradan yapacağız.
Buradan mı? Çünkü ben şey yapmıyordum da. Hadi be o be, iki saattir. İki saattir bekliyoruz seni. Hadi hadi. Koy, baba bence oraya koymasaydın. Baba biraz biraz bence fazla bile oldu. Olmadı be. Heh. Ben sana şu ikinciyi de vereyim hemen. Aslında aslında güzel oluyor değil mi? Sabitlidir. İstediğin şeyi koyun. Ben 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 istediğim şeyleri aldım. İstediğim şeyleri de koyacağım. Bakalım. Bu daha hızlı çıkıyor mu?
Evet, ısındı.
Hı, daha ısındığında da daha çok çıkıyor değil mi? Çok değişik. Koy onu. Şu, şunu da yap. Tabii ki de biz bunu şey neydi? Evet. Bardağın sabitlemesine göre biz buraya şey kırmızı şeyle çizdik, buraya yapıyoruz. Şimdi.
Çizmiştik değil mi daha önceden?
Evet çizdik şimdi. Çizdik yapıyoruz.
Oluyor.
Evet, hadi bunu da sen ayarla, yapıştır bakalım oraya.
<laughs> İnşallah.
Yapıştır.
Baba şimdi bitti. Tüm şeyimizi yapmıyor.
Ayarla oradan, alttan ayarla.
Oldu lan. Tekte yaptım. Arkadaşlar süper oldu. Allah gözükmüyor. Ve asıl malzemeleri alma zamanı. Asıl malzeme...
Evet. Şeyimiz tuttu.
<laughs> Lan artık bu çıkmaz ki.
Kırmızı oldu.
İstersen üzerine bol, istersen üzerine oyuncak koy. Yine de bu e, gitmez. Ben, çünkü normalde buna...
İçini ne yapacaksın? İçini mi dolduracaksın?
Evet, içine dolduracağım.
Hadi getir bakayım, içini doldur. Neyle dolduracaksın?
İki saattir yedirtmedim hiç kimseye.
Hatta bunu da şöyle yapalım mı üstüne?
Ya yok, olmuyor.
İçi, dur dur, bunu da böyle yapalım, dur.
Yok yok ya. Gerek yok. <laughs>
Bardak iki, üç yapalım. Değişik olsun.
Getirdim. Malzemeleri getirdim. Bekle. Reklamım. Yoşum.
Evet.
Ve malzeme.
Silikonumuz tuttu hemen. Bak anında tuttu, gördün mü?
Oh, baba resmen biz bunu artık üzerine çay koysan devirmez. Ve asıl malzemelerdeyiz. Dostum musun? Baba aç işte. Evet, önceki bir, bir, bir videomda babama fırlatıyordum. Şimdi, şimdi de yanımda olduğu için veriyorum. Diğerlerini nasıl olsa ben açarım. Bunları da zaten ben açarım. Ver bana.
Evet.
Bir katmana.
Üste koy bence onu.
Yok yok hiç, hiç, hiç koymayacağız. Da biz ben burayı nasıl doldurayım?
Önce üstten başla.
Allah! Dökülme Allah'ım. Böyle de dökelim. Tamam, o kadar yeter bundan. Ve şimdi bir cipsteyiz sıra. Bunu ben acaba nasıl yerleştireceğim? En iyisi bunu babam yerleştirsin.
Ya.
Çünkü gitgide öyle katmanlar değişiyor ki. Ya, biz şimdi, şimdi burada biz ne yapacağız? Öldük. Burada biz en alt katmanda öldük. Ya çerez, çerez yaptım da bir sürü çerez olur resmen. Cips çerez.
Sen diğerini de aç.
Reklam olmasın diye hiç göstermiyoruz. Nasıl olsa gözükmüştür. Hop.
O sen bunu tekrar doldur, ben dolduramadım da. Ye tamam mı? O, o, o. O babam yaptı, çok oldu.
Evet. Bunun üzerine de bir şey getir.
Dur.
Başka bir şey getir.
Dur, üzerine de bir şey getireceğim. Amerikan markalı. Ne diyor? Durun açayım. Hop.
Evet.
Ya orası cips şelalesi oldu. Arkadaşlar kanalımı izlediğiniz için te- teşekkür ederiz. Ee, bir dahaki video <laughs> görmeyi istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepsini, hepinizi çok seviyoruz. Bay bay. <laughs> Bay bay.